Selektif mutizm nedir?
Çocuğunuz evde bıcır bıcır ama dışarıda belirli ortamlarda belirli kişilere karşı susuyorsa bu durum selektif mutizm yani seçici konuşmamazlık olabilir. Örneğin evde sizinle konuşuyor, okulda ya da dışarıda yabancı, tanımadığı kişilerle konuşmayı reddediyor olabilir. Bu durum çocuğunuz okula başladığında ya da daha küçük yaşlarda ortaya çıkmaya başlamış olabilir. Ancak bu çekingenlikten daha fazlasıdır. Çocukluk çağı kaygı bozukluğudur. Selektif mutizm tanısı için okulun ilk bir ayı hariç bir aydan daha uzun bir süredir devam etmesi gerekmektedir. Bu tanıyı alan çocuklarda çocuk psikiyatristleri, psikologlar, dil ve konuşma terapistleri, aile ve okul ile işbirliği içerisinde çalışır.
Hocam buna selektif mutizm diyebilmemiz için sadece arkadaşlarıyla mı konuşmaması mı gerekiyor yoksa başkalarıyla mı konuşmaması gerekiyor?
Bu durum çocuktan çocuğa değişebiliyor. Mesela bazen annesiyle konuşup babasıyla konuşmayan çocuklar olabiliyor. Evde ailesiyle her şey normalken okulda öğretmeniyle ya da arkadaşlarıyla konuşmayı reddedebiliyor. Sadece öğretmeniyle konuşmayı da reddedebilir. Belirli arkadaşlarıyla konuşup belirli arkadaşlarıyla konuşmamayı da tercih edebilir.